Herkese hayırlı işler, bol bereketli kazançlar arıcı arkadaşlar. Bugün günlerden dokuz Nisan iki bin yirmi dört. Bugün ben ne yaptım? Ee, bin, e, ana arı çiftleştirme kutularının hazırlığıyla uğraştım. Biraz zamanım vardı. beş, üç tane strafor ana arı çiftleştirme kutusu, bir tane de plastikten ana arı çiftleştirme kutusu aldım. Bana, bunları hemen kısaca tanıtacak olursak, bunlar strafor dediğim gibi şu şekil, yani petek takmak için dört tane mini çerçeve var plastikten bu, bu. Şu arka bölmeye de e, kek fondan şerbet koymak için bölme yapmışlar. Alt tarafı da sürgülü, ızgaralı, yani hava alması için ileri geri gelip oynatabiliyoruz bu e, saç levhayı, plakayı. Arı, e, arılar buradan girip çıkıyor, çalışıyor. Normalde bu şekil. E, ondan sonra ben bunları alttan çalışsa da bilir, olur normal. Fakat bu deliği ben kapattım, alttaki deliği kapattım. Kendim şöyle küçük e, mini uçuş tahtası aldım. Bunu önden taktım. Önden arı girsin çıksın istedim. Elimde de e, ne vardı? Eski petekler vardı. Orta derecede ya da siyaha yakın. Bunları atacağıma balları da vardı üstünde. Bunları ben kestim. Hemen şu şekil gördüğünüz gibi e, çerçevelere, peteklere taktım. Bir tane ballı taktım. Üç tane de kabarmış taktım. E, amaç burada ana arının çift, e, çiftleşmeden döndükten sonra zaten bir bardak arı dökeceğim. Bu peteği kabartıp edene kadar zaman kaybetsin istemedim. Ana arı çiftleşsin gelsin. Burada e, hemen kabarmış peteklere yumurtlasın. Ben de onu arı böleceksem e, yaz içinde, dönem içinde de illaki baldan sonra bölmek şart değil. Kalabalık arılardan hemen e, üretim döneminde bal sezonun içinde de <clears throat> arı bölebiliyorum ben. Buraya ben ne yapıyorum? E, ana arı memelerini getirip telle tutturuyorum buraya. İki tane takıyorum genelde ana arı memesi. Bir tanesinden çıksa e, öbürü de yedek olur. Yani birinden ana arı e, memenin stepnet gibi düşünün yani. Yedek olarak iki tane takıyorum. Birinden çıkıyor, öbürüne ya ben ima ediyorum ya da arılar ima ediyor, neyse. Ana arı çipi burada doğuyor ana arı. Çiftleşsin gelsin burada yumurtlasın. Ben de e, onu böleceksem böleyim yahut da e, elimde tutacaksam tutayım. E, baldan sonra arı böleceksem yumurtlayan bir ana arı olsun istedim elimde. Bu şekilde düşüneceğim niyetim. İnşallah bunu bu yazın yapmak istiyorum. Başarmak istiyorum. Bu da plastikten bir ana arı kutusu. Bunun da altında sürgülü giriş deliği var. İleri geri geliyor bu da. Tamam, buna e, küçük mini uçuş tahtası takmadım. Plastik yani açsam neler çıkacak karşıma. Onun için pek kurcalamadım bunu. Bu da bu şekilde yapmışlar.
Dediğim gibi e, burada da fondon, kek, şerbet koma yeri var. Üç tane bunun plastik çerçevesi var. Bunlara da tabii bir tanesine bal taktım. Yani bal petek taktım. Bundan sonra bunlara da şey kabarmış petek. Anar hemen gelsin yumurtlasın. Çünkü anarlar burada doğuyor. Bu, bu şekil kullanayım istedim. Bakalım e, deneyeceğim bu yazın. İnşallah başarılı olurum. Önlerine de tabii arılar rahat girip çıksın diye e, suntadan e, ta çarşaflar koydum. Bunu götüreceğim. Ana arı, aralıkta önden hazırlıyorum çünkü zaman olmuyor. E, boşlukta değerlendireyim dedim. İnşallah başarırım. Hayırlı işler. Kolay gelsin hepimize.